İslam'da öldürülmesi kesinlikle yasak olan hayvanlar hem de şaşıracağınız sebeplerle. Peki bunlar hangileri? Birincisi karınca. Allah karıncaların yakılmasını yasakladı. Çünkü onlar da Allah'ı zikreden bir ümmettir. Peygamber Efendimiz karınca yuvasını yakanları kınamıştır. İkincisi arı, balıyla insanlara şifa getiren arı. Kur'an'da ismi geçen nadir mucizelerden biri. İşte bu yüzden sebepsiz yere bir arıya zarar vermek büyük bir vebaldir. Üçüncüsü örümcek. Hicret yolunda mağaranın girişini ağla ören bir örümcek. Onun sayesinde düşmanlar peygamberimizi bulamadı. Onlara zarar vermek saygısızlıktır. Dördüncüsü kurbağa, sesinin ardında Allah'a bir tesbih gizlidir. Peygamberimiz tedavi için bile kurbağa öldürülmesine izin vermedi. Çünkü her canlı yaratılış gayesiyle yaşar. Beşincisi ve son olarak kırlangıç ve küçük kuşlar, bir serçeyi bile boş yere öldüren kişi, kıyamet günü Allah'ın huzurunda hesap verecek. Abone olup beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasıyla hayra ortak olun.